Düşünüyorum'a gelirse, ben bir Müslüman olarak gerçeğin, doğrunun, hakikatin ölçüsünün, kaynağının Kur'an-ı Kerim olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla örtünmeyle örtüsüzlüğün aynı kefede tartışılmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama ben burada bir Müslümansam kendi inancımı kendi perspektifimden ifade ediyorum. Bu demek değil ki ben size, siz de benim gibi olmalısınız, benim gibi düşünmelisiniz. Hayır, benim böyle bir lüksüm yok. Ama beni doğru anlamanız açısından ben ne diyorum? İslam'da doğru ve yanlış vardır. Doğru, hakikat ve gerçeğin ölçüsü Kur'an-ı Kerim'dir ve ben buna göre hareket ederim. Bulunduğumuz toplumda farklı insanların olması bu toplumda sonsuz bir özgürlük anlayışının, kadın ya da erkek hiç fark etmez, herkesin istediği gibi giyinebileceği anlayışına sahip olmamızı gerektirmez. Çünkü ben dediğim gibi yurt dışında bunun örneklerini gördüm. Tacizle kıyafeti direkt olarak ilişkilendirmiyorum ama kıyafette sınırsız özgürlüğü de savunmuyorum. Çünkü toplumda bazı kurallar var, insanın fıtratı var. Siz de takdir edersiniz ki bunun sınırı yok. Dolayısıyla nasıl ki kırmızı ışıkta geçmek bize zarar verecekse, sınırsız kadın ya da erkek çıplaklık da toplumu etik açıdan, ahlaki açıdan çöküntüye uğratacak en başta temel etmenlerden biri diye düşünüyorum. Ama sadece bu değil, bu olayın sadece bir boyutu. Onun dışında televizyonlarda yapılan gayri ahlaki yayınlar, diziler, filmler, her taraftan bazı şeylerin formatlanması gerektiğini inanıyorum. Çünkü bakın toplumda İslami kurallardan ve İslami öğretilerden insanlar ne kadar uzaksa, batıdaki yaşantıyı ben gözlemledim. İnanın aklınıza hayalinize gelmeyecek kadar ahlaki çöküntü evlerin içine, aile içi ilişkilere kadar düşmüş durumda. O yüzden aslında biz